Derbi, kırmızı kart, sarı kart, penaltı, penaltı diyorum. Serbest vuruşlar, fauller, goller, iki mükemmel gol Rafa Silva'dan ve Torreira'dan inanılmaz bir karşılaşma izliyoruz. Derbi gibi derbi. İşte benim hep söylediğim, Beşiktaş varsa derbi var. Skor önemli değil. Beşiktaş varsa derbi var. Ee, acayip bir maç izliyoruz ee, sevgili arkadaşlar. Beşiktaş varsa derbi de var. Ee, böyle bir derbi izlemek için statta olmak isterdim. Bu anın tadını yaşamak lazım. Bırakın şimdi her şeyi arkadaşlar. Ee, inanılmaz bir derbi. Derbi gibi derbi. Derbi gibi bir derbi izliyoruz. Beşiktaş Galatasaray e, karşılaşmasında nefis bir mücadele. Ne gol attı Rafa Silva, ne gol attı Torreira. Torreira derbi golcüsü oldu. Fenerbahçe'ye attığı gol, Beşiktaş'a attığı gol. İnanılmaz yani, inanılmaz bir derbi izliyoruz. İstanbul'da Beşiktaş Galatasaray derbisi. Bir birlik skor sevgili arkadaşlar. Müthiş bir derbi, müthiş bir karşılaşma. İstanbul'da Beşiktaş Galatasaray derbisi. Nefis bir derbi, nefis. Nefis bir derbi. İnanılmaz bir derbi seyrediyoruz. Torreira ne attı öyle ya? Yani Torreira acayip bir golcü, acayip bir derbi golcüsü oldu yani. Ben onlara e, derbi golcüsü diyorum artık. Ben ona derbi golcüsü diyorum. Torreira'nın e, adı artık derbi golcüsü. Galatasaray on kişi sevgili arkadaşlar. kırk beş artı oynanıyor. Rafa Silva ve Lucas Torreira'nın attığı goller. Frankowski'nin e, kırmızı kart görmesi. Frankowski kırmızı kart gördü. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yani Mert Günok acayip güzel bir gol yedi. Keşke kırmızı olmasaydı, biz yenemiyoruz eksik takımı diyor. Geleceğim. Tweet attım, tweet. Onunla ilgili tweet attım. Eğer rakip on kişi ise Beşiktaş'a tehlike. Rakip on kişi ise eyvah diyorsun. Eyvah. Bak, rakip on kişi ise eyvah diyorsun. Bu acayip bir şey yani. E, Lucas Torreira bu sezon Süper Lig'de ilk golünü Beşiktaş'a attı. E, Ali'cim teşekkür ederim. Ama ne derbi izliyoruz ya. Nefesler kesiliyor gerçekten. Şahane bir derbi izliyoruz arkadaşlar. Beşiktaş, Mert, Svensson, Paulista, Masuaku, Emirhan, Rashica, Chamberlain, Mario, e, Rafa Silva, Fernandes, Muçi. Galatasaray, Muslera, Sanchez, Elmalı, Eren Elmalı, Abdülkerim Bardakçı, Gabriel Sara, Frankowski, Lucas Torreira, Yunus Akgün, Victor Osimhen, Barış Alper, Alvaro Morata. Galatasaray'ın e, on biri de bu şekilde sevgili dostlarım. Ali Ünal diyor ki kırmızı olmasaydı biz yenemiyoruz eksik takımı diyor. Keşke diyor kırmızı olmasaydı diyor. Yani bunu şu an Beşiktaşlar, Beşiktaşların çoğu söylüyor. Ve Galatasaray on kişi kalınca gol attı. Yani Beşiktaş'ın şimdi on kişi kalmış takıma nasıl oynayacağını merak ediyorum sevgili dostlar. Nasıl oynayacağını merak ediyorum.
Çok acayip bir derbi izliyoruz ama çok acayip bir derbi izliyoruz. Mert güven vermiyor bugün diyor Gamze kardeşim. Kırmızı yiyen takım on kat daha iyi oynuyor diyor. Daha fazla, daha böyle, daha acayip oynuyor. Torreira Fener'e de attı Ertem diyor. Biliyorum Tayfun'cum. Biliyorum. Tayfun'cum. Biliyorum. Acayip bir derbi oluyor ama. Beşiktaş çok hızlı başladı. Bir ara Galatasaray'ın kontrolüne geçti on dakika falan. Sonra yine Beşiktaş kontrolü ele aldı. Galatasaray on kişi kaldıktan sonra Beşiktaş böyle bir duraksadı. Yani böyle bir duraksadı. İlk yarı bitti. Bitti. Evet görüyorum. Beşiktaş bir, Galatasaray bir. İlk yarı bitti. Galatasaraylı futbolcuların itirazı var hakeme. Bu arada e, Frankowski, Frankowski kırmızı kart gördü sevgili arkadaşlar. Frankowski kırmızı kart gördü. Frankowski <laughs> demek ki fazlalıkmış diyenler var yani. Galatasaray on kişi kaldı. Galatasaray on kişi kalınca gol attı. Beşiktaş'ın kırmızı alerjisi var arkadaşlar. Beşiktaş'ın kırmızı kart gören takımlara yardımcı olma gibi bir havası var böyle ya Beşiktaş'ın. İnanılmaz yani. Hakem kötü falan değil arkadaşlar. Hakem ne yaptı? Bırakın hakemi Allah aşkına şimdi. Hakemden önce Yunus ne yapıyor? Beşiktaş'ta Joao Mario ne yapıyor? Allah'ını severseniz şimdi. O kötü, bu kötü, bilmem ne kötü. Frankowski kötü değildi bu arada, onu söyleyelim. Frankowski bindirmeler yapıyordu, bir şeyler yapıyordu. Gabriel Sara'yı ben beğenmiyorum. Gabriel Sara kötü. Morata kötü. Bu arada oyun şu anda Lemina'yı istiyor Galatasaray'da. Yunus Akgün ya da Alvaro Morata'nın çıkıp Lemina'nın girmesi lazım. Galatasaray e, Lemina'yı orta sahayla defans hattında orta sahayla defans hattında tutması lazım. Yani kesinlikle Lemina olması lazım. Atom karınca ne goldü be demiş Eyüp kardeşimiz. Evet, bol bol beğeni ve süper chat yorumlarınızı rica ediyorum arkadaşlar. Offside'dan kırmızı verdi hakem demiş e, kardeşimiz e, Yiğit Toprak. E, bu ölü Galatasaray'ı bile yenemez Beşiktaş demiş Semir e, Serifi. Semir'cim Beşiktaş mı? Yani Beşiktaş mı daha ölü, Galatasaray mı daha ölü? Ya Beşiktaş sezon, en kötü sezonlarından birini yaşıyor. Yapma. Osimhen'in karnına tekme attı, kırmızı kart göstermedi diyor. Osimhen'in karnına kırmızı a, e, tekme attı, kırmızı kart diyor Fatih Sayan. Şimdi şunu söyleyeceğim. Beşiktaş maçın başında çok kontrollü top. Yani Galatasaray'da olmasına rağmen Beşiktaş ne dedim, hızlı geçiş oyunu oynayacak. Kontra ataklarla Galatasaray kalesinde etkili olmaya çalışacak dedim. Gedson Fernandes, Rafa Silva, Muçi ve Rashica'yla özellikle Beşiktaş'ın daha etkili olduğunu göreceksiniz dedim ve oldu. Aynen ilk yarıda bu şekilde de oldu. Defans hattında Paulista'yı çok hırslı görüyorum. Emir, e, Emirhan Topçu, Emirhan Topçu da hem Osimhen'e yapışıyor hem Morata'ya yapışıyor. Galatasaray ileri uç elemanlarına, Barış Alper'e yapışıyor. Ama ben söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Bir kırmızı da Beşiktaş'a gelirse şaşırmayın. Bak, bir kırmızı da Beşiktaş'a gelirse şaşırmayın. Saat yirmi bir yirmi üçte söylüyorum. Yayın öncesi yazdığımı hatırladın değil mi Lemina için diyor Mustafa Çevik. Evet.
E, Toksit selamlar abi, iyi yayınlar. on kişi kalınca rahatladım abi. E, sonra gol geldi diyor Toksit kardeşim. Murat Erişmiş, var bir hayalimiz, şampiyon olacağız inşallah demiş Murat Erişmiş. Havard Nygaard yine bir beş gelecek gibi özlemi, yine bir beş gelecek özlemişsinizdir demiş Havard. Ben şöyle söyleyeyim. Öyle kolay bir maç olmayacak Beşiktaş için. Arkadaşlar kolay bir karşılaşma olmayacak. E, kolay bir mücadele olmayacak. Gol Galatasaray'ı oyuna döndürdü. Hayata döndürdü. Yani Galatasaray golü atınca hayata döndü. Galatasaray Galatasaray olduğunu hatırladı. Galatasaray fazla temaslı oynuyor diyor Serdar Akgün kardeşim. Doğru, Galatasaray fazla temaslı oynuyor. Galatasaray mücadeleci bir futbol sergiliyor. Ama bunu sergilerken de bir tane kırmızı kart görmüş oldu. Bu da sıkıntı. E, Lucas Terror, Torreira mükemmel gol attı. Rafa Silva'nın attığı gol. E, resmen Lionel Messi golü arkadaşlar. Barcelona'da attığı golleri hatırlayın. Alıp böyle e, rakibi geçer, yatırır, kaldırır, acayip şeyler yapardı. Lionel Messi attığı gol bana Lionel Messi'yi hatırladı. Messi misin? Rafa Silva diyesim var. Lucas Torreira'nın attığı golde inanılmaz bir beceri, yetenek isteyen süper bir gol attı. Boyundan büyük gol attı. Boyu bir altmışsa golünün boyu iki altmış. Onu söyleyelim. Gol iki altmış. Nefis bir gol arkadaşlar. Nefis bir gol attı. E, haftanın gollerinden biri ama Rafa Silva'nın attığı golü de ayakta alkışlıyorum. Muçi'ye verdiği, Joao Mario'ya verdiği bir pas vardı. Acayip bir pas. Joao Mario'ya verdiği pas. İnanılmaz bir pastı. Bununla beraber sadece o da değil. E, Muçi'nin attığı gol ağlara giden ama offside sebebiyle verilmeyen gol ki gerçekten offside. Onu söyleyelim. E, gerçekten de offside. Nefis bir goldü. Bu akşam tüm Fenerler olarak Kara Kartal'ın yanındayız demiş Tunç Bozkurt kardeşimiz. Ee, sevgili arkadaşlar, kırmızı kart çok yanlış karar diyor Victor Osimhen, Vo kırk beş. Ee, sevgili Malik kardeşim diyor ki bir Fenerli olarak çok merak ediyorum. Ne zaman başkasının... Ah Malik yapma. Devre arası operasyonu çeker Galatasaray. Ya Malik beni zor durumda bırakıyorsun. Malik'im seni seviyorum. Malik yapma, ne olur yapma. Malik böyle deme. Malik böyle deme. Bir Beşiktaşlı olarak kırmızı karta katılmıyorum demiş Ömer Faruk. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim, biraz ağır bir karar gibi sanki. Ben de öyle gördüm. Yani biraz ağır gibi böyle, çünkü görmüyor. Görmüyor. Yani Frankowski görmüyor. Ee, Beşiktaşlı futbolcuyu görmüyor. Biraz ağır gibi. Ama işin tuhaf tarafını söyleyeceğim size. İşin ilginç yanını söyleyeceğim size. Daha ne diyeyim arkadaşlar? Görmüyor diyorum ya, Allah Allah. Ağır karar diyorum. Kırmızıyı veren kim? Yasin Kol değil. Kırmızıyı veren kim? VAR hakemi. VAR hakemi nereli? Polonyalı. Frankowski nereli? Polonyalı. Öyle mi? Polonyalı değil mi Frankowski? Polonyalı. Öbürü kim?
Vardaki kim? Polonyalı. Arkadaşlar. Yaşadığımız kaderimizin bize borcu var. Gelecek şampiyonluk, gelecek şampiyonluk inanıyorum diyor Murat Erişmiş. Ee, Murat Erişmiş kardeşim. Evet, bol bol beğeni ve süper chat yorumlarınızı da rica ediyorum. Sevgili arkadaşlar, yani ikinci yarıda ben Okan Buruk'un yerinde olsam, Okan Buruk kesinlikle ve kesinlikle Lemina'yı almalı. Galatasaray on kişi kalmış. Beşiktaş'ın oyun düzenini kesinlikle bozmaması lazım. Joao Mario'nun yerinde başka bir futbolcu olsa, en azından Rashica kalitesinde, Muçi kalitesinde bir oyuncu olsa, Beşiktaş'ta bir Rafa Silva daha olsa, Beşiktaş gerçekten bu maçın banko favorisidir, bak söyleyeyim. Torreira'nın golü Fenerbahçe ve Beşiktaş tarihinden büyük demiş Atman Yıldırım. Atman atmışsın ha. Ee, çok güzel bir gol attı. Geçen sene Fenerbahçe'ye, bu sene Beşiktaş'a attığı goller mükemmel goller. Torreira'nın bu yönü çok önemli. Bak işte çalışacaksın abi antrenmanlarda falan. Torreira'yı bırakmayacaksın. Bu adama ceza sahası dışından toplar bırakmayacaksın. Bırakırsan faturayı keser abi Torreira gibi adamlar. Var yakın çekim göstermedi hakem, o yüzden görmedi diyor Talha kardeşim. Ee, Morata çıkmalı, Lemina girmeli demiş. Yunus da çıkabilir. Yunus da çıkabilir. Morata da çıkabilir. Çünkü oyun bunu istiyor. Okan Buruk, ben olsam mesela, ben olsam bunu yapardım. Yunus ya da Alvaro Morata'yı hemen çıkarırdım. Yunus veya Alvaro Morata'yı hemen çıkarırdım. Çünkü niye? Ee, sen defans hattıyla orta saha hattında bir oyuncuya sahip olmalısın orada. Çünkü niye? Senin artık Leminan yok. Leminan olmadığı için Lemina'nın şey Leminan diyorum, Frankowski'nin yok. Senin bir hamle yapman lazım. Kaan Ayhan, işte ne bileyim Morata'yı da çıkartıp Kaan Ayhan'ı alman lazım. Osimhen'i topla buluşturamayan buluşturamayan bir Galatasaray var. Kaan Ayhan'ın girip dörtlü defansta sağlam durması lazım. Alvaro Morata'nın ileride durmasına gerek yok. Alvaro Morata'ya gerek yok. Yunus'a gerek yok. Lemina'ya gerek var. Osimhen zaten Lemina girdiği zaman Lemina, Torreira, Gabriel Sara, bunların hepsi E, oyunun düzenini sağlıyor orta sahada. Eksik kalmamış gibi oynar Galatasaray. Morata ile Yunus fazlalık şu anda. Toprak toprağa gurbette öptü Polonyalı hakem diyor Baba Sultan. E, Morata çıkmalı, Lemina girmeli demiş Vo kırk beş. Ne atması abi, görmedin mi maç bizimdir Lemina Galatasaray diyor Atman Yıldırım. Ahmet Tüzün abi ikinci yarı ne olur devre arası hemen okursan sevinirim abicim. Akşam selamı unutma demiş Ahmet Tüzün, hiç unutma, merak etme. Ee, Ahmetciğim bence <clears throat> vallahi ben size şunu söyleyeyim. Galatasaray bu tip karşılaşmaları sever. Hikayesi olan maçları sever Galatasaray. Kimse Galatasaray teslim oldu falan demesin. Galatasaray teslim olmadı. Ee, Beşiktaş Galatasaray derbisi şu anda on bire on bir gibi, hatta sıfır sıfır gibi, öyle düşünün. Daha maçın şu anda favorisi falan yok. Her şey olabilir. Galatasaray ikinci yarıda canını dişine takacak. Şu anda Okan Buruk devre arasında soyunma odasında neler söylüyor tahmin edebiliyorum ama size anlatamam buradan. Ee, söylediklerimin üstüne yemin edebilirim ama ispatlayamam. Okan Buruk'un tek yapması gereken ikinci yarıya kesinlikle Lemina'yla başlamalı ve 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 yüzde yüz Kaan Ayhan ve Lemina. Sağ bek Kaan Ayhan ve Lemina oynamalı. Galatasaray bu hırsla bu maçı alır. Beşiktaş rakibi ne zaman eksilince Nedense oyun düzeni bozuluyor, çok uzağa değil. Geçen haftaya gidelim yeter diyor. Evet, Gaziantep ve Konya maçları. Gaziantep ve Konya maçları. mister Mike Türkan canımsın, teşekkür ederim. Hak, bir şey söyleyeceğim. Kim iyi oynarsa, kimin hakkıysa o kazansın zaten. Krakovlu var hakemi Varşovalı Frankowski'yi oyundan mı attı yani Ertem abi? Bence iyi bir maç yönetiliyor. Allah aşkına hakem konuşulmasın. İki takım da çok güzel futbol izletiyor. Mourinho defansa. Devam et. Ee, bir şey söyleyeceğim. Warner Bros. Ben onu demedim. Dedim ki hakem Polonyalı yani <clears throat> hakem gördü. Bunu Yasin Kol vermedi penaltıyı. E, penaltıyı diyorum, kırmızı kartı. Kırmızı kartı veren Polonyalı hakem. Yani beni ilgilendirmiyor. Yani ben işte o Polonyalı bilmem ne değil. Ben sadece şunu söylüyorum. E, beş, atmasaydı Beşiktaşlar bir şey der miydi? Demezdi. Ama kırmızı kart biraz ağır oldu bence. Yani bu çok basit bir kırmızı kart oldu. Bence kırmızı kart olmamalı. Warner Bros. Ki bak ben hangi takımlıyım? Ben Beşiktaşlıyım. Ben Beşiktaşlı olmama rağmen ben söylüyorum bunu. Türkiye Fener, Fenerisyon demiş Yusuf kardeşim. Öyle demeyelim. Abi Kaan Ayhan sağ bek bir kırmızı daha gelir demiş Zafer demiş. Ha, orada da direkt aklımıza UEFA Avrupa Ligi maçı geliyor değil mi? Doğru söylüyorsun. Ee, doğru söylüyorsun kardeşim. Emre Arslan Galatasaray Kulübesi'nde kart gören e, telle konuştu. Hakemin kulaklık çaldı. Hayat değişti. Dikkat ettim mi? Hakem çok korkak yönetiyor. Torreira'ya oradan vurdurmazsın diyor Emre Aslan. E, gerçekten vurdurmaman lazım. Yani Torreira'ya oradan vurdurmak. Yani Beşiktaş defans abi çok eksik bak bakmayın. Masuaku çok zayıf kalıyor. E, Rafa Silva'nın golüne dikkat ettiniz mi? Rafa Silva'nın golüne dikkat ettiniz mi? Bildiğiniz Lionel Messi golü diyorum ya. Tweet attım, Lionel Messi golü. Davinson Sanchez Türkiye'nin bana göre en büyük stoperi. Sen Davinson Sanchez'i yerlerde kaydırdın. Yerlerde sürüldün böyle ya. Davinson Sanchez şöyle bakıyor topa. Yani Rafa Silva çok büyük bir topçu. Bugün Rafa Silva Galatasaray'da ya da Fenerbahçe'de olsaydı olay çok başka noktalara giderdi. Söylüyorum. Ne Talisca ne Mertens, Rafa Silva abi. Ve Beşiktaş bugün Immobile, Immobile'siz on bir kişi oynuyor. Bak on bir kişi oynuyor. Morata el freni diyor Duka. Zaten Sara beslemiyor ileriyi. Mertens'in enerjisi lazım diyor Duka. E, kesinlikle Lemina ile Kaan Ayhan girmeli. İlerleyen dakikalarda Mertens'i almalı Okan Hoca. Ben de öyle düşünüyorum Dukacığım. Ben de öyle düşünüyorum. Vallahi iyi oynuyor. İlk Beşiktaş iyi oynuyor. Galatasaray şimdi merak ediyorum ne yapacak? Ee, Yunus çıkabilir. Ee, Morata Lemina değişikliği veya e, Lemina, Yunus Lemina değişikliği bekliyorum. Mutlak suretle ama Lemina ikinci yarıda bas bas bağırıyor oyun. Lemina da Lemina, Lemina da Lemina diye bas bas bağırıyor. Bu bu başka bir nokta. Şu andaki nokta başka bir nokta. Ee, sevgili arkadaşlar Beşiktaş'ımız gümbür gümbür geliyor, üç bir bitecek diyor Ömer. Şimdi arkadaşlar evet Galatasaray on kişi derbilerde. Bak Beşiktaş Gaziantep, Beşiktaş Konya maçları başka. O maçların havası kaçar, gazı kaçar. Ama derbilerde on kişi kaldığın zaman olmaz. Bu farklı maç. Hani Beşiktaş e, evet Gaziantep'e karşı Gaziantep on kişi kaldığında Beşiktaş iyi oynayamadı. Konyaspor dokuz kişi kaldığında Beşiktaş iyi oynayamadı. E, kaybetti iki maçı da. Fakat bu karşılaşma başka. Bu karşılaşma e, öyle değil.
Böyle öyle düşünmüyorum ben yani sevgili dostlarım benim. Yasin Kol Eren Elmalı'ya el dedi. Barış yapılan faul yerine el verdi. Frankowski kırmızı almadan verildi. Muçi'nin yönü kaleye dönük değil, hatalı, güzel futbol izliyoruz. Biz kaybetmeyiz, şampiyonuz diyor Tarkan Gül kardeşim. Tarkan Gül'e teşekkür ederim. Silva yazdı, sinirlendi, golü yazdı. E, iki kerecik daha kısa yeter. Rafa'yı bize verin. G S'nin deme deme Emre Aslan içinden geçelim falan demeyelim öyle. Gözünü seveyim Emre'cim. Arkadaşlar böyle laflar ne olur kullanmayalım. Cansınız. Ee, bol bol beğeni rica ediyorum. Süper chat yorumlarınız da önemli. Maç tahmini diyorsunuz. Bu maça tahmin falan yapamıyorum. Ama ben berabere bitecek gibi görüyorum. Görüyordum ama şu anda on bire on. <clears throat> Tekrar söylüyorum. Beşiktaş iyi mi oynuyor? Gedson Fernandes biraz daha maça ağırlığını koyması lazım. Joao Mario bal yapmayan arı gibi. Rashica sağ tarafta bir şeyler yapmaya çalışıyor ama olmuyor. Yani gücü yetmiyor. Yapmaya çalışıyor ama olmuyor. Öbür tarafta e, Rafa Silva, oyun tamamen Rafa Silva üzerine kurulu. Şimdi Lemina'yı alıp Rafa Silva'yı kitlerse Galatasaray, bir de kontra ataklarla Beşiktaş'ın ilk yarıda yaptığını geçiş oyununu Galatasaray yapmaya kalkarsa oyun farklılaşabilir. Ee, Family, e, İbrahim Bulut Yaş, Yasin Kol kazanacak demiş. Family yapma, Family Fener ağlama demiş. Deme deme öyle deme. Beşiktaş büyük maçların takımı, ilk yarıdan anladık diyor Ömer kardeşim. Maç seçiyor çünkü Beşiktaşlı futbolcular. Galatasaray hücumu, e, hücumunu artırmalı, oyunu hızlandırmalı ve kanatları daha etkili kullanmalı. Rakibin eksikliğini avantaja çevirmeli. Galatasaray şu anda kanatları ne derece etkili kullanabilir bilmiyorum. Barış Alper Yılmaz istediğini yapamadı. Yunus sahada yok gibi. Merkeze gelemiyor. Hiçbir şey yapamıyor. Gabriel Sara destek veremiyor. Alvaro Morata el freni gibi. Alvaro Morata'yı sadece oyunun durduğu anda topu ağlara gönderdiği anda gördüm. Ee, Barış Yılmaz. Ee, teşekkür ederim Barış Yılmaz kardeşim. Warner Bros. Maçın heyecanıyla yanlış anladım o zaman Ertem abi. Saygılar, kusura bakma demiş. Olur mu Warner Bros? Canımsın sen benim ya. Herkes istediği fikri söyleyebilir burada arkadaşlar. Sensei söyle. Rafa'ya o zaman alsın şu maçı. Hatim indirdim burada. Kendi günahlarım için bu kadar dua etsem Rabbim kabul etmişti. on kişi bunları yenemezlerse artık diyecek bir şey yok. Galatasaray yenilgisiz şampiyon diyor Malik kardeşim. Evet arkadaşlar bak doğruyu söylüyor. Malik Salifov Amerika'dan görüyor, biz buradan görelim. Ee, doğru bir şey söylüyor. Diyor ki eğer sen on kişi Galatasaray'ı, on kişi kalmış Galatasaray'ı yenemiyorsan Galatasaray namağlup şampiyon olur. Eğer bak Galatasaray için beraberlik yeter mi? Yenilgiden daha iyi. Yenilgiden daha iyi. Şimdi Okan Hoca'ya berabere kalsın derse acaba ne der? Yani bilmiyorum, buradan Galatasaraylılara söylüyorum. Bu maç berabere bitse ne dersiniz arkadaşlar? Bu karşılaşma berabere bitse kabul müsünüz? Galatasaraylılara söylüyorum. Abi ne demiştim geçen, lütfen bakar mısın? Kardeş tanımlar başladı operasyona. Adanın açıkladığı gün demiştim operasyon olacak diye. Efecan kardeşim, hatırladım Efecan'ım. Evet. Ee, Halil İbrahim Bayırlı, öpüyorum seni. Halil İbrahim. Ee, yine de öyle demeyelim, üzmeyelim, üzmeyelim. Karşı tarafı üzmeyelim. Karşılıklı böyle birbirimize kırıcı konuşmayalım ne olur. Ali Baykuş, kral hep aynı senaryo. Şampiyon yazdıracağız demiş Ali Baykuş. Hücumda daha aktif olup oyunu genişleterek savunmayı aşabilir. Ancak Beşiktaş'ın direnç göstermesi durumunda sabırlı ve kontrollü olmalı demiş Barış Yılmaz kardeşim. Beşiktaş'ın şu anda kadroyla hiç oynamaması lazım. Hiç, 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 hiçbir şekilde kadroyla oynamaması lazım. Direnebildiği kadar direnmesi lazım. Chamberlain hemen çıkmalı. Beşiktaş baskılı oynamalı demiş Emre Aslan. Hayır, kabul etmiyorum. Emre'cim neden? Çünkü o diagonal paslar, uzun toplar atan bir futbolcu orta sahada, öyle deme. Yani çok iyi toplar atıyor. Frankowski'nin zaten sarısı e, atandı korner köşesinde demiş Rossap kardeşim. Mert Ali, Mert'in hatalı gol yiyeceği o kadar belliydi ki kaç kez topu sektirdi. Morata'nın attığı sayılmayan golü de aynı şekilde yedi diyor. Mert Ali, bunu hatırlattığın için çok teşekkür ederim. yüzde yüz haklısın. Mert konsantre olamamış yani. Çok acayip bir şekilde konsantre değil. Yani inanılmaz ya. Evet, Mert bir kendinde değil bugün yani. Tuhaf şeyler var. Hücumda daha aktif olup oyunu genişleterek savunmayı aşabilir. Ancak Beşiktaş'ın direnç göstermesi durumunda sabırlı ve kontrollü olmalı demiş Barış Yılmaz e, kardeşimiz. <clears throat> Mert Ali doğru söylemiş. Ya arkadaşlar Beşiktaş e, ne yapmalı bilmiyorum ama Beşiktaş böyle oynamamalı ikinci yarıda. Beşiktaş ikinci yarıda böyle oynamamalı. Daha daha cesaretli, daha kontrollü olmalı ve kenarlara inmesi lazım Beşiktaş'ın. Bak artık kenarda eksikliği var Galatasaray'ın. Kenarlara inmeli. Ee, Beşiktaş'ta Immobile şu an olabilir demiş Murat Yalçın hocam. Çünkü şimdi Galatasaray geçiş oyunu yapacak demiş. Immobile olabilir Beşiktaş'ta şu anda. Bak Solskjaer bunu düşünebilir. Evet olabilir yani. Evet çünkü geçiş oyunu ama ben yine de bozmam kadroyu be. Murat hocam ben yine de bozmam kadroyu. Ben yine de bozmam. Joao Mario biraz akıllı oynasaydı şu an üç birdi skor diyor. Ee, Rossap evet. Ee, yani akıl, aklından ziyade biraz yetenekli, daha yetenekli olsaydı. Galatasaraylıyım ama Rafa farkla Rafa e, farklar bir seviye. Galatasaraylıyım ama Rafa farklar bir seviye diyor. Yani Rafa artı bir abi. Beşiktaş'ın artı bir şu anda gerçekten. Gerçekten öyle. Abi bugün küfürlere bile sinirlenmiyorsun diyor Zafer Demir. Abi yani bir önceki yayında, iki önceki yayında söylemiştim. Yani başka şeyler. Niye sinirleneyim abi? Zaten insanlar gergin durumda şu an. Bu maç berabere bile bitse lig biter. Fener'in de yarın ikindi namazına müteakip <laughs> cenazesi kaldırılır demiş Malik. Bu arada Malik kardeşim hasta Fenerbahçeli. Allah ne verdiyse saldırmalı Beşiktaş. Şapşup ama üzgün diyor. Malik Salifov kardeşim. Erkan beş yüz yetmiş bir. Yıllardır derbi nedir unutmuştuk. Sağ olsun Beşiktaş büyüklüğünü gösterdi. Fenerbahçe gibi sinsi değil, adam gibi oynuyorlar. Bir Galatasaraylı olarak iki takıma başarılar demiş. Yıllardır derbiyi Beşiktaş maçlarında hatırlıyoruz gerçekten de. Derbiyi Beşiktaş maçlarında hatırlıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ee, ben gidiyorum. Ee, maçın sonunda olabilirim olmayabilirim bilmiyorum. Bugün beyaz futbol var ama bu gece mutlaka yayınımız var. Bugün beyaz futbol var. Ee, maç başladı, ikinci yarı başladı. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Lütfen yirmi üç otuzda beyaz futbolu izleyin. Bol bol beğenin ve lütfen herkes abone olsun. Benim canımsınız, sizi seviyorum.